Lan. Lan Hiko, sen hiç annenin yanından ayrılmıyor musun? Bak bu sesimi duyar duymaz hemen geliyor. He? Lan. Bıcırıklar. <laughs> Sen niye annenin sütünü içmiyorsun? He, bak bak bu cadı bana nasıl bakıyor. Bu seferki yavruların zaten hepsi dişi çıktı. <laughs> Seneye de onlar doğurlarsa al sana bir senede elli tane kedi, ben ne yapacağım? <laughs> Sanırım senin bu çocukları sahiplendireceğim ben. İki taneyi sahiplendirdim arkadaşlar. Geriye kaldı iki tane, tabii daha vermemişim onları. Bir iki üç güne kadar iki taneyi sahiplendireceğim. Bir bunu, bir de şunu. Beraber olmasını istiyorum çünkü tek başına sıkılacağını ümit ettiğim için, düşündüğüm için acıyorum. Bir de şunu, bir de bunu sahiplendireceğim. Üzüleceksin mi Maya? Elimi bırak, elimi zaten bu hep elime <laughs> saldırıyor. <laughs> Wait. Maya, yavrularını şu an versem üzüleceksin mi sen? Ben verdiğim zaman üzüleceğinden korkuyorum çünkü hala anne içgüdüsü duruyor. Acaba yavrularını arar mı falan, çünkü ben hiç sahiplendirmedim daha doğrusu şu ana kadar. Maya, ya da şöyle yapacağım, iki taneyi sahiplendireceğim, diğerlerini bir aya sonra bırakacağım. Ancak o zamana kadar anne içgüdüsü biraz hafiflemiş olabilir. Lan bak maşallah oğlun eşek kadar olmuş, görüyorsun bu Hiko. Vay Hiko. <laughs> Hadi ben kapatıyorum. Hadi kendinize iyi bak, tamam. Dur size mama da getireyim. Hadi size mama getireceğim. Hadi gel gel şuraya gel şuraya. Gel. Gel şurası temiz, gel. <laughs> Hadi. Hadi. Gelin gelin. Gel lan. Hadi afiyet olsun, tamam. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz. Hadi Maya sen de.